Amca.
Efendim. Efendim.
Amca.
Efendim.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Nasıl hayat?
Zor uğraşıp duruyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Seni.
Ben de annenin yanına geçiyorum şimdi. Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz.
A few moments later.
Alo.
Arama anasını siktiğim, arama, iki saattir numara arıyorum. Senin yüzünden ekran kapanıyor amına kodumun çocuğu.
Kudur, kudur, orospu evladı, kudur. Yaz abi bir şey diyebilir miyim?
Ya ya.
Neredesin? Bir dakika.
Bu çocuğu.
Sabaha kadar buradayım bugün.
Orospu çocuğu.
Abi.
Siktirin.
Yaz abi.
Senin ananı sikeyim ben.
Yaz abi.
Senin ananı sikeyim. Beni bırak.
Sabaha kadar uğraşacağız bugün. Sabaha kadar.
Senin amına koyayım. Bekle, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne yazıyorum. Amına kodumun oğlu seni.
Lan Beço.
Efendim geliyorum abi hemen.
Orospu çocuğu abini gördüğüne niye sevinmedin?
Abi. Dur. Dur. Please.
Şş, kalk kalk Beço kalk. Be. Oğlum bu kadar sevineceğini düşünmedim ya.
Abi sevinçten havalara uçtum.
Beço. Başaramadım.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Ne?
Şu patladı.
Harbi mi?
Ay.
Sen gel barbekü patla. Neyse düştüm.
Abi bunu çekin o zaman buradan. Bunlar patlıyorsa.
Yani patlıyor, ben size söyleyeyim. Denedim.
He.
Allah patlamam yok mu?
Lan yok.
Yok.
Ananı sikeyim.
Ya da ne düşünülüyorsa o söylenir, anladın mı? Böyle dolandıran yapılmaz ya.
Tamam abi hadi. Amına koydum çocuğu gören de Los Santos Polis Departmanı'nın en bilgilisi zannedecek. Sen ne biliyorsun?
Kim o?
Sen.
Yok öyle bir şey.
Yok atınca bilmem ne olmazmış bir şeyler.
Öyle ama.
Gören de sanki...
Basmayınca elektrik çarpmazmış.
He ama sanki...
Sanki kullandın amına koyayım.
Sanki bana eğitmeni
Lan hayır yapma yapma lan yapma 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 ananı
Ben Azimli Rapçi. Bu parçam tüm tofaşçılara armağan olsun. Edeler Tuning. Virajda varsa bariyer, aldırma sen de yan ver yan ver. Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik birader. Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Canım farımla keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen hiç karışma. Kesiciyle yankılanıyor caddeler, sürtmezse sıkıntı var birader. Mızrağa da yandı döner tekerler, tofaşçı kızlar bayağı şekerler.
Küçük tatlı susamurum.
Evet.
Benim mor atlı prensim.
Beço.
Efendim?
Biz gideceğiz.
<clears throat> Nereye gideceksiniz?
Sahile gideceğiz. Gelmek
Olur.
Bak
ister misin?
Evet.
Leyla bikini giyip sahile gidecekmiş.
Olur.
Tabii ki de gitmen lazım.
Olur, olur. Geleceğim. Geleceğim olur.
Beço hangisini seç? Hadi gidelim.
Bu, bu kız
Gidiyor muyuz?
Araba senin mi?
Evet araba bize ait efendim.
Şirketinize yani.
Şirkete şahsıma ait. Şirket benim direkt komple.
Hmm. Vay.
<clears throat> Evet.
Güzelmiş.
İşte buralar şehrimizin çok güzide orospu çocukları bunlar.
Ben... Hı, evet.
Onun dışında... Ne haber lan?
Ne haber değişik?
Top.
Onu da mı öğrendin?
Neyi?
Ya of ya.
Alo, efendim.
Merhaba sayın dinleyen. Sizinle daha önceden sevişmiş miydik?
Evet, çok.
Gitmiyor muyuz ya?
Öyle mi?
Birkaç kere.
Peki nerede?
Yani yer mekan şeyde, metrobüste gibi bir kere.
Metrobüste mi?
Tabii.
Beni metrobüste unutan orospu çocuğu sen misin lan? He? Ben şemsiye miyim piç?
Dağlar dağlar.
Dayının az sonra sinir şeyi katsayısı yükselecek.
Kurban olam.
Benim de moralim düzelecek.
Yol ver. Aa, görüşürüz abi.
Benim gözüm karardı.
Allah'ın sopası yok. Şerefsizim, Allah'ın sopası yok.
Sizin belirlediğiniz, belirlediğiniz koordinatlar üzerinden yürüme yapabilirler, evin içinde dolaşabilirler ve sizlere ev ortamında sanki bir kadın bayan arkadaşınız gibi yardımcı olabilirler. Çamaşırlarınızı asabilir, çamaşırlarınızı kurutabilir, yemeğinizi hazırlayabilir, aynı zamanda
Nasıl yapabiliyorum bunları bir robot?
Anlayabildiniz mi?
Nasıl yapabiliyorum bunları bir robot?
<clears throat> Sipariş vermek ister misiniz?
Kadınlar mutfak robotu değildir kardeşim. Onlara böyle davranamazsınız, tamam mı?
Zaman olmuş.
Bugün ölmüş oğlum, ben de öğrendim işte, seni söylüyorum.
Hadi ya.
Vallahi billahi.
Üzüldüm ya.
Elektroşok yemiş, elektroşoktan ölmüş.
Harbi mi? Çok zor öyle bir ölüm ama.
Ben de, ben de hiç I Q'm yetmedi be ama.
Olur olur olur. Bu şehirde her şey olur Mülayim amcacığım. Cenaze namazını kıldınız mı?
Geçen- Kılmışlar. Yani benzinlikte ölmeyen adam çok ilginç yani beço. Bekliyorum ben seni on ikide.
Olabilir abi, ilahi taktik. Allah'ın hikmetine niye karışıyorsun ki?
Tak, taktik mi?
Taktik, ilahi taktik. dört dört iki.
dört dört iki, hadi görüşürüz.
Onun amına koyarım.
Nasıl?
Bir daha atıyorum.
At bir At bir de.
Orospu çocuğu.
Kardeşim bak, öyle onlarla keyif verici maddelerle falan çözülmez bu iş. Bak mit mit bana baş konuşma. Tamam mı? <clears throat> Sana diyorum ki alacaksın çiğ çiçeğini, çikolatanı, gideceksin gönlünü alacaksın. Bu kadar basit ya. Gelmişsin bana shit mit men men amına koyayım. İki kişisiniz diye bakından dalganız ha.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Sıkıldı yine kalem kağıt elim. Sıkıldı yine kalem kağıt elimde, geldin yine aklıma. Yazmak istedim beste, yazmakla bitmek bilmez. Bu kalpten bu aşk bitmez.